Haritada numaralandırılarak gösterilen illerden hangisi yanlış eşleştirilmiştir diye bir eğitici öğretici soru arkadaşlar. Hemen bakıyorum burada. 1 numaralı alan Bursa'nın bulunduğu alan doğru arkadaşlar. 2 numaralı alana bakıyorum arkadaşlar. Ankara demiş, doğru. 3 numaralı alan Erzurum demiş arkadaşlar, doğru. 4 numaralı alan Denizli demiş arkadaşlar. Burada bir hata yapılmış. Burası hangi ilimiz arkadaşlar? Aydın. Peki Denizli neresidir arkadaşlar? <clears throat> Görüldüğü gibi Denizli burada bulunan şehrimizdir arkadaşlar. 5 numaralı alan Türkiye'nin en güneyi Hatay. Bu da doğru. Yani bu durumda D seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Aşağıda Türkiye'nin en uç noktalarının bulunduğu iller gösterilmiştir. Buna göre taralı alanların hangisindeki en uç nokta ile ilgili bilgi yanlış verilmiştir diye bir soru. En kuzeyde bulunan ilimiz Sinop'tur. Doğru, Sinop'a özel bir bilgi verilmiş. Ermenistan, Azerbaycan ve İran'a sınırı olan ilimiz Ağrı'dır demiş arkadaşlar. Ağrı değil, burası neresi arkadaşlar? Iğdır'dır. Aslında verilen özellikler Iğdır ilimiz için geçerlidir. Ağrı'nın mesela burada Gürcistan'a herhangi bir sınırı yoktur arkadaşlar. Burada bir hata yapılmış. Cevabımız B olacak. En güneyde olan ilimiz Hatay sınırları içerisindedir. Doğru arkadaşlar. Burası toprak tutan köyü Hatay'ın da bulunur ve en güney ucumuzdur arkadaşlar. En güneydeki uç noktası Suriye sınırındadır. Burası aynı zamanda Suriye sınırıdır. Doğru. Çanakkale en batıda olan ilimizdir. Burada gördüğümüz Çanakkale, Çanakkale ili sınırları içerisinde bulunan Avlaka Burnu Türkiye'nin en batı noktasında oluşturur arkadaşlar. Haritada numaralandırılarak gösterilen taralı illerimizden hangisi aşağıda yanlış eşleştirilmiştir diye bir soru arkadaşlar. Hemen bakıyorum. 1 numaralı alan Balıkesir doğru. 2 numaralı alan Artvin demiş arkadaşlar. Bu gördüğümüz ilimizin adı Rize'dir. Artvin ise hemen yanında bulunan ilimizdir arkadaşlar. Orada bir hata yapılmış. Türkiye'de yüzölçümü en büyük ilimiz Konya'dır. Doğru. 5 numaralı alan dikkat edin Van Gölü'nün hemen doğusunda, zaten adı da gölle aynı olan Van'dır. Doğru. 5 numaralı alan Muğla'nın bulunduğu alan, bu da doğru. Özellikle burada Muğla'nın yerini de iyi bilin arkadaşlar. Sorularda karşımıza sıkça gelecek Muğla ya da Menteşe yöresi diye. Yani bu sorunun cevabı B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki haritada Türkiye'nin Avrupa'da bulunan toprakları taranarak gösterilmiş. Hatta burası Avrupa'da bulunan toprakların aynı zamanda ne deniyor arkadaşlar? Trakya adı veriliyor. Burada Hangisi yoktur diye bir soru arkadaşlar. Hemen bakıyorum, şu gördüğümüz alan Edirne'nin bulunduğu alan. Edirne burada mevcut. Kırklareli, şurası Kırklareli, Karadeniz'e kıyısı var arkadaşlar. Kocaeli'ye baktığım zaman arkadaşlar Kocaeli buradaki ilimiz, yani Kocaeli'nin herhangi bir şekilde Trakya'da ya da Avrupa'da toprağı yoktur. Cevabımız Kocaeli olacak. Çanakkale'ye baktığımız zaman şuradaki parça arkadaşlar Çanakkale Boğazı'nı zaten iki tarafında Çanakkale ili sınırları oluşturur. Burada benim yuvarlak içerisine aldığım alan Gelibolu'dur. Yani Çanakkale'nin Gelibolu kısmı Avrupa'da yer alır. Aşağıdaki haritada göl sayısının çok olduğu göller yöresindeki iller taranarak verilmiş arkadaşlar. Şurada gördüğümüz iller Türkiye'de göl sayısının fazla olduğu yerler arasında yer alır. Bu yüzden oraya göller yöresi ya da göller bölgesi adı verilir. Peki bu göller bölgesinde hangi illerimiz var arkadaşlar? Şurası gördüğümüz batıda bulunan Burdur, doğuda bulunan ilimiz ise Isparta'dır. Isparta ve Burdur göller yöresinde bulunur. Bu durumda cevabımız B seçeneği Isparta ve Burdur olacaktır. Haritada arkadaşlar Doğu Karadeniz'deki iller verilmiş ve numaralandırılmış. Hangisi yanlış numaralandırılmış diye bir soru arkadaşlar. Hemen bakıyorum, 1 numaralı alan Ordu, doğru. 2 numaralı alan Trabzon, şu gördüğümüz alan Trabzon, doğru. Hatta ben arada kalan yeri de yazayım arkadaşlar. Arada kalan taranmış ancak numaralandırılmamış olan yer Giresun olacaktır. 4 numaralı alan Giresun demiş. Zaten hata orada yapılmış arkadaşlar. 4 numaralı alan Giresun değil. Orası Gümüşhane olacaktı. Orada bir hata yapılmış. Bu arada 3 numarayı atladım, onu da söyleyeyim. 3 numaralı alan Doğu Karadeniz'de Türkiye'nin en çok yağış alan yerinden birisi Rize, doğru. 5 numaralı alan da Bayburt. Yani burada 4 numaralı alan Giresun yazıldığı için yanlıştır. 4 numaralı alan Gümüşhane olacaktır. Yurt dışından ülkemize gelen bir turist kafilesi önce Kapadokya sonra da Pamukkale'ye gidecektir. Buna göre yukarıda sözü edilen turist kafilesi alanlardan hangisine gitmelidir demiş. Önce bakıyorum Kapadokya'ya gitmiş. Kapadokya dediğimiz güzel atlar ülkesi diye de adlandırılan yerdir. Burası 3 numaralı alan. 4 numaralı alanda ise Denizli sınırları içerisinde Pamukkale ve Hierapolis antik kenti bulunur. Cevabımız 3 ve 4 olacak. Yani D seçeneği olacaktır. Haritada numaralandırılarak gösterilen taralı alanların hangisinde ormanların kapladığı alan daha azdır? O zaman ormanların olduğu yerlere bir bakalım arkadaşlar. Bu alanlar Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de orman çok.
Mesela burada olsa eğer şurası Trakya'da Kırklareli civarı olsaydı olabilirdi. Ancak olmamış. 4 numara Muğla Menteşe yöresi orman çoktur. 5 numaralı alanda arkadaşlar yine Kızılçam ormanlarının olduğu yerdir. Bu durumda 1 numaralı alan Edirne'ye denk gelir arkadaşlar ya da Ergene Havzası'na denk gelir. Orada orman örtüsü oldukça azdır. Haritada numaralandırılarak gösterilen taralı alanlar aşağıdakilerin hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? 1 numaralı alan Yıldız Dağları ki biliniz arkadaşlar. Yıldız Dağları Kırklareli ilimizin bulunduğu alan. 2 numaralı alan Teke demiş arkadaşlar. 2 numaralı alanın bulunduğu alan Çanakkale sınırları içerisindeki Biga'dır. Burada hata yapılmış. Peki Teke neresidir dersek Teke Yarımadası bu gördüğümüz benim taradığım alan Teke yöresidir. 3 numaralı alan Adana'nın bulunduğu alan Çukurova doğru. 4 numaralı alan Erzurum platosu doğru. 5 numaralı alan ise Hakkari'dir arkadaşlar. Bu da doğru eşleştirilmiş. Bu durumda cevabımız B seçeneği olacaktır. Haritada numaralandırarak gösterilen yöreler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bir soru. Bir numaralı alan sorularda çok çıkacak. Türkiye'nin en gelişmiş, en kalabalık, sanayinin en yoğun, ulaşımın en çok geliştiği alan Çatalca Kocaeli'dir olacak arkadaşlar. Yani cevabımız A, C, D'den birisi olacaktır. 2 numaralı alana baktığımız zaman arkadaşlar Türkiye'nin en doğusunda bulunuyor. Iğdır çevresi olduğunu görüyoruz. Bu durumda cevabımız baktığımızda A ya da D seçeneği kaldı geriye arkadaşlar. Onlardan birisi olacaktır. Hemen 3 numaraya bakıyorum. Güneybatı köşemizi oluşturuyor. Muğla'nın bulunduğu alan, orası da Menteşe'dir. Yani 1 numara Çatalca Kocaeli, 2 numara Iğdır, 3 numaralı yer ise Menteşe yöresidir. Haritada numaralandırarak gösterilen taralı alanlar hangisi dağlık bölge içerisinde yer almaz? Burası Doğu Karadeniz'in iç kesimleri çok dağlık bir alan arkadaşlar. 2 numara. 1 numaraya baktığım zaman burası Trakya'da Ergene Havzası. Burası aşırı derecede düz bir alan. Ergene Havzası ya da Edirne çevresi diyebiliriz. Burası 3 numara Menteşe, 4 numara Çukurova'nın kuzeyinde bulunan Toroslar, Orta Toroslar dağlık bölge. 5 numaralı alan Hakkari Dağları bulunur. Bu durumda cevabımız A seçeneği 1 olacaktır. Haritada numaralandırılarak gösterilen taralı alanların hangileri akarsu biriktirmesi ile oluşmuştur? Yani hangisi aslında deltadır diye soruyor arkadaşlar. Hemen baktığımız zaman 1 numaralı alan Kızılırmak Nehri'nin biriktirdiği alanda oluşan Bafra. 4 numaralı alan ise Seyhan ve Ceyhan ırmaklarının oluşturduğu ova Çukurova. Bu durumda cevabımız B seçeneği olacak.
Burada bulunan Biga yarımadadır, kendiliğinden oluşmuştur. Burası 4 numaralı alan, pardon 3 numaralı alan ise Menteşe'nin olduğu alan. Orada da herhangi bir şekilde delta oluşumu söz konusu değildir.